Değerli izleyiciler, Tripolis Antik Kenti'ndeyiz. Tripolis Antik Kenti, Lidya, Frigya ve Karya uygarlığının merkez noktası olduğu için Tripolis adıyla anıldığı söyleniyor. Kentin girişinde sağ tarafta bugünkü anlamda kapalı bir pazar yeri bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi muhteşem sütunlar ve kemerli bir yapı. Ve ilginç olan bir şey var. Bu kapalı pazar yerinin hemen yanından o dönemde devlet karayolu geçiyor. Karayolunu kazdığınız zaman işte bu muhteşem yapılar ile karşılaşıyorsunuz. İnanılır gibi değil, ancak yolun hemen yanında bu muhteşem yapılar bizi bekliyor. Burada çok ilginç taşlar var. Traverten suyun akışıyla oluşan bir taş. Bu gördüğünüz kahverengi renkli bir mermer taşına benziyor. Diğer taşlar ise genellikle bölgenin taşı, traverten, konglomeratik bir yapı. Burada bir su haznesi var adeta. E, borularla su taksim edilen bir bölge gibi göründü gözüme ama net olarak bilmiyorum çünkü bir açıklama yapılmamış. Her türden sütun başlığını burada görmek mümkün. Kent o kadar güzel ki gezmeye doyulmuyor. Kentin farklı noktalarında açmalar yapılmış ama her yerden tarihi eser fışkırıyor. Bulunduğumuz yer muhtemelen stadyum denilen bölge. Tam ortasında bir zafer anıtı gibi bir anıt var. Hemen yanında da bir küçük havuzcuk var. Onun da ne olduğunu inanın tahmin edemedim. Burada gördüğünüz gibi bir sütunlu yol stoğa var. Oranın da tabanı o bölgenin doğal taşları karo gibi kesilmiş ve döşenmiş, adeta bir mozaik izlenimi veriyor. Bakın burada merdivenli bir bölüm. İşte bahsettiğim mozaiğe benzeyen kaplama taşlar ama o kadar güzel bir renk uyumu var ki mor, adeta kırmızı, pembe e, renk. Su hangi renk aktıysa, hangi mineral ile aktıysa o rengi almış taşlar. İşte bu gördüğünüz bir havuz benzeri bir yapı var ama nedir bilmiyorum. Buradan ayrılmak çok kolay olmadı. İşte yol boyunca yürüyelim dedik. Gördüğünüz gibi sütunlar, sütun başları oldukça zarif. Kentin içinde sol tarafta da girdiğiniz zaman bir latrina var. Bir antik nifyum çeşme var. Oldukça görkemli ve kentin zenginliği kenti gezerken anlaşılıyor. Her tarafta çok güzel net yazıtlar var. Bu yazıtların bir kısmı tercüme edilmiş. Arkeologlarımızın eline sağlık. Mutlaka gezip görmelisiniz.